Yeraltı zenginliğimiz, milli servetimiz. Bu milli serveti çıkarmak için yine bizler, tüm ülkenin vatandaşları işçi gömleğini, kıyafetini giyerek yerin altına giriyor ve burada bin bir türlü zorluk içinde bu madeni çıkararak ülke ekonomisine katkı yapıyor. Öyle ki her bir işçi ancak geçinebileceği kadar bir para kazanabilirken bu maden ocaklarının sahipleri ise servet üstüne servet kazanıyor. Ve maalesef ardından da altta kalanın canı çıksın diyerek o servetin sahip olmalarını sağlayan işçilere, çok kıymetli emekçilere hiç hak etmedikleri şekilde kötü bir üslupla onların taleplerini geri çeviriyor ve onları yok saymaya çalışıyor. KEF bölgesinde çalışan işçileri yok saymak demek, tüm Elazığ'ı yok saymak demek. Türkiye'deki tüm işçileri yok saymak demektir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu anlayışın karşısındayız. Ne deniyor? Gerekirse size taleplerinizi yapmayacağız. Gerekirse madeni kapatırız deniyor. Kapatamazsın. Ne deniyor? %50 işçi sayısını buldun da mı geldin karşıma? O %50 işçi sayısını bulamazsan, canın da yansa, gırtlağına da bassam, benden bu derin ekonomik kriz içinde bu yüksek enflasyon altında zırnık alamazsın mı diyor. Vermek zorundasın. KEF bölgesindeki krom maden işletmesi çalışacak. Çünkü bu maden devlete ait. Hiç kimse devlete ait madenin işletme hakkını aldı diye kapatma hakkına sahip değil. Ne deniyor? Eti Krom'daki işçiler sigortalı olmayacakmış. Hayır, olacaklar. Bizim buraya gelme nedenimiz işçilerimizin bugün AK Parti'nin yarattığı ekonomik krizin altında ezilmesini engellemek, iyileştirmeler almalarını sağlamak, bu haklı taleplerini hayata geçirmeleri için destek vermek, aynı zamanda sendikal haklarını elde etmeleriyle birlikte de uzun vadede burada belirli bir standartta yaşamlarını sağlayabilecek şekilde örgütlü mücadele verebilmelerinin imkanını yaratmaktır. Değerli dostlar, şirketle ilgili konuşabileceğimiz çok şey var. Türkiye'deki yatırımları var, yurt dışındaki yatırımları var, çeşitli adalardaki şirketleri üzerinden yapılan yatırımlar var. Bu kadar söylüyorum, altını çiziyorum, bırakıyorum. Yarın sahaya birlikte gideceğiz. İşçilerimizle bir araya geleceğiz. Yine şirket yöneticileriyle orada işçi temsilcilerinin de bulunduğu bir ortamda bir araya gelmemiz mümkün olabilir. Bu noktada hem Eti Krom'a ait işletmeler, maden ocakları ile ilgili yerinde bir inceleme ve denetim bizlerin eliyle de gerçekleşmiş olacak. Hem de Elazığ halkı şunu bilecek: Elazığ'ın yiğit bir milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ayağa kaldırıyor. Elazığ'ın sorunlarını dile getiriyor. Bir gidiyor, buraya bugün 5 geliyor. 5 gidersek buraya 100 geliriz. Tüm Elazığ halkıyla birlikte de gerekli cevabı bu şirketin yöneticilerine de hep birlikte vermesini biliriz. İşçilerimizin haklarının verilmesi koşuluyla tüm tarafları sağduyuya çağırabiliriz. Ama önce taleplerimizin kayıtsız, şartsız ortak bir paydada çözülmesini şart koşuyoruz. Ve şunu da söylemek istiyorum ki işçi kardeşlerimize söylenen bir ifade vardı. Kamuoyuna da yansıdı. Siz %50'yi buldunuz da mı geldiniz işçi sayısı olarak karşımıza diye. Bugün şirket ortaklarından birinin yaptığı bir düzeltme açıklaması oldu. Ben de şirket yetkililerine sesleniyorum. Şirketin yarısı öyle diyor, %50'si, diğer %50'si böyle diyor. Hangi %50'ye itibar etmemiz gerektiğini şirket yetkilileri işçiler lehine atacakları adımla birlikte bize göstermek zorundadır. Bunu da Elazığ'da bulunduğumuz süre içinde görmek istiyoruz. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Yarın da birlikteyiz.
Bizler sizlere.